Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Null's Brawls oynayacağım. Arkadaşlar Null's Brawls Brawl Stars'ın hilesi Null's Brawls'ta arkadaşlar bütün böyle şey, bütün karakterler var. Max hem de. Bütün karakterler Max arkadaşlar. Bütün karakterler Max. Arkadaşlar eğer isterseniz Null's Brawls'un nasıl size indiğini gösterebilirim. Null's Brawls'un size nasıl indiğini eğer isterseniz bir sonraki videoda gösterebilirim. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu Null's Brawls'tan maça girmek çok zor oluyor. Yani o kadar yoğun, yani maç bulmakta zorlanıyor Null's Brawls. Arkadaşlar bu Null's Brawls hakkında, pardon arkadaşlar, savaş gününe girmişim yanlışlıkla. Bu Null's Brawls'ta arkadaşlar tabii ki gerçek Brawl Stars değil ama Brawl Stars'ın hileli versiyonu. Şu Dani Null yazıyor arkadaşlar dünyada. Ya bu arada oyuna girdiğiniz zaman sizi direkt şey yapıyor arkadaşlar. Nasıl desem böyle işte arkadaşlar ilk başta girdiğinizde sizi konumunuzu Rusya yapıyor ve onu asla değiştiremiyorsunuz. Bu Dani Null arkadaşlar hileli bu Null's Brawls yapımcısının kardeşi. Arkadaşlar ben dostluk maçı yapacağım çünkü maça girmekte yoğunluk çekiyor. O yüzden sizi bekletmemek açısından. Arkadaşlar ben Piper alacağım. Bir sonraki Leon alacağım. Bu arada 2 dakika olacak.
This ain't my first rodeo. Where's your manners? Well, I do declare.
Arkadaşlar şimdi yeni bir maça girip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi yeni bir maç şeye girdim. Leon'la girdim. Maçımda oynayacağım. Videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Bu B'nin kesmesini bekliyorum.
Yes! Sneaky time.
O arkadaşlar, Tick mi var yoksa başka bir karakter mi merak ediyorum gerçekten.
Hey, Nita, check me out.
Tick varsa çok kolay ama bunlar pop. Arkadaşlar dediğim gibi Gale ilk defa pop Gale'dan karşılaşıyorum. Ve maçımız bitti arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.